Evet arkadaşlar, örgümüzün birinci bölümüyle başlıyoruz. Toplamda otuz sekiz tane ilmek atmamız gerekiyor. Ben sizlerden hariç otuz beş tane ilmeğimi hazırlamıştım. üç taneyi de sizinle beraber çalıştım ve örgümün ön yüzüne geçtim. Şimdi bazı arkadaşlar şöyle ilmek atımını buradaki fazla ilmekleri sağ tarafta olduğu zaman ne yapıyorlar? Burayı arka yüz, diğer tarafı geçebilmek için bir sıra ters örgü ördükten sonra şuradaki kısımdan başladıkları ilk ilmekleri düz ilmek olarak kabul ediyorlar. Ben, e, sağ tarafta kalan ilmeklerle başlayacağım. Sizler dilerseniz bir sıra ters örgü örüp diğer tarafa geçebilirsiniz. Herhangi bir problem yaşamıyoruz. İlk ilmeklerimizi hemen örmeden aldıktan hemen sonra bütün ilmeklerimi şu şekilde düz öreceğim. Nereye kadar? Ta ki son ilmek, son yedi ilmeğim kalana kadar. Bakın, düz ilmek olarak örüyorum. Son yedi ilmeğim kaldığı zaman ters ilmeklere geçeceğim. Neden ters ilmeklere geçeceğim? Son yedi ilmeğimin, e, patlarda kullanacağımdan dolayı haroşa ilmekler tarzında çalışacağım. Bu arada birinci, e, esas anlatım videosuna bakmadıysanız eğer üç buçuk numaralı misinalı şiş kullanıyorum ben çalışmamı yaparken. E, Nako Elite Baby ile çalışacağım sizlerle beraber. Çok tatlı güzel bir pembesi var. Hatta, e, barkod numarasını da verebilirim sizlere çünkü ipim zaten yanımda. E, renk numarası beş bin iki yüz yetmiş sekiz arkadaşlar. Eğer benimle beraber aynı rengi çalışacaksanız bu renkten beş bin iki yüz yetmiş sekiz nolu ipe bakabilirsiniz. <clears throat> Bu arada pardon. Şimdi son yedi ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi düz ilmek olarak ördükten sonra arka sırada da normalde ters ilmeklerimizi öreceğiz ve tekrardan ön yüze geçeceğiz arkadaşlar. Ee, çalışmamıza başlarken farkındaysanız lastik örgüsü örmedik. Onu en son kısımda sizlere ördürteceğim. Önce yapacağımız işlemler, e, ön kanatlar, daha sonra arka yüz, en son ise hemen alt kısımdaki lastiği bütün olarak geçmek istiyorum. Sizler de, e, o şekilde çalışabilirsiniz ya da hayır ben direkt lastik örgüsü yapmak istiyorum derseniz elbette bu bölümde lastik örgüsüyle başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi örgümü şöyle hızlı bir şekilde örmek istiyorum. Bu arada bizleri birçok yerden takip ettiğinizi biliyorum. Teşekkür ediyorum o yüzden de. Ee, örgülerimi mümkün olduğu kadar ilmek ilmek örmeye çalışıyorum sizlerle beraber. Biraz da şöyle yavaştan aldım ki, e, otuz sekiz ilmeğinizi hazırlayın ve benimle beraber örgünüze devam edin diye.
Şimdi şuradaki işlemde yedi ilmeklik alanın haroşasını ister ters ilmekten örebilir, isterseniz düz ilmekten örebilirsiniz. Hemen iki, dört, altı, yedi tane ilmeğim için üç tane daha düz ilmek ördükten hemen sonra şuradaki alanda bakın ters ilmeklerime geçeceğim. Eğer haroşanızı düzden örmek istiyorsanız bu aşamada bütün ilmeklerinizi bu sıra boyunca düz ilmek olarak örebilir. Arka yüzde buradaki yedi ilmeği tekrardan düz ilmek olarak çalışıp kalan ilmekleri ters ilmek olarak örebilirsiniz. Bakın ben biraz daha e, örgüde ilk sıra ayrılsın diye yeni başlayan arkadaşlar da hesaba katarak düz ilmekler ve ters ilmekleri daha net gösterebilmek için bu sırada hemen ters ilmeklerle başladım. Ama bazen ben de e, düz ilmeklerle örüyorum. Şimdi sonuncu ilmeğimi ördüğümden dolayı hemen yapacağım işlem, ilk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra bir diye sayıyorum ve bütün ilmeklerimi örgümün arka yüzünde olduğum için ters ilmek olarak çalışıyorum bu aşamada. Bakın herhangi bir ayrım yapmaksızın bütün ilmekleri ters ilmek olarak çalışıyorum. Eğer ön yüzde düz örgüyle devam edecek olsaydım bütün ilmeklerimi düz ilmek olarak örecek. Arka yüze geçtiğim zaman ilk yedi ilmeğimi düz ilmek, kalan ilmeklerimi ters ilmek olarak örecektim. Bu ayrıntıya dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlarım haroşayı özellikle düzden örmeyi tercih ediyorlar. Şimdi <clears throat> örgümüzü bu şekilde örüp bir sonraki aşamaya geçelim. O güzel yorumlarınızdan beni mahrum etmezseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Ee, mümkün olduğu kadar şu aşamada son ilmeğimizi haroşa örgü olarak çıkartmaya çalışalım. Şimdi e, düz ilmekle başlamıştık biliyorsunuz bütün ilmeklerimizin örümüne. O yüzden buradaki son ilmeğime, bakın son ilmeğime hemen ipimin yönünü değiştirerek düz ilmek olarak öreceğim. Ve arka yüze geçtiğim zaman örgümün ilk ilmeğini örmeden aldıktan sonra burada bir sıra boyunca benim haroşa örgüm çıkacak. Örgümü örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar son yedi ilmeğim kalana kadar bütün ilmeklerimi düz örgü şeklinde örüyorum.
Ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi burada küçük ayrıntılar var. Bu küçük ayrıntılar bize ne sağlıyor? Öncelikle e, haroşa patlarının daha belirgin olmasını sağlıyor ters örgüyle başlarsak eğer. Yan tarafta bulunan sadece bir sıra haroşa dişini örmemizle yan dikişlerimizi yaparken bizlere çok kolaylık sağlayacak. O yüzden sizlere bu bilgiyi veriyorum. Hemen birbirinin içerisine geçecek ve e, gayet hoş gözüken bir örgü tekniğimiz olacak. Şöyle son yedi ilmeğim kalana kadar ipimizi de açalım. Bakın bu sırada bir sıra haroşa dişi ortaya çıktı. Tekrardan ters ilmeklerin olduğu alana geliyorum. Tekrar ters ilmeklerimi öreceğim. Ve ikinci haroşa dişim böylelikle ortaya çıkmış olacak. Bakın. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Son ilmeğimi ördüğümden dolayı ilk ilmeğimi örmeden ters ilmek olarak alıyorum. Nereye kadar? Bu sıranın sonundaki son ilmeğe kadar bütün ilmeklerimi ters örgü şeklinde, yani şişim ve ipim bana bakacak şekilde örüyorum ve sıramı bu şekilde bitiriyorum. Şimdi örgümüze başlarken ilk iki sırayı bu şekilde geçeceğiz. Daha sonra modellerimizi kurmaya başlayacağız. E, dilerseniz otuz dört ilmekle başlayabilir, otuz ilmekle başlayabilirsiniz. Daha küçük projeler çalışacaksınız eğer. bir, bir buçuk, iki yaş arasındaki e, çocuklarımız için ise otuz sekiz ilmek yeterli oluyor arkadaşlar. Çocuğun tabii kilosu da doğru orantılı. Bazı bebeklerimiz oldukça iri oluyorlar. Bazı bebeklerimiz de oldukça minyon oluyorlar vücut yapısı olarak. O yüzden oradaki kullanacağınız iki ilmek bile yaşı etkileyebiliyor. Kilolu olduğu zaman tabii bir büyük yaş olarak kabul etmeniz gerekiyor. Şöyle bütün ilmeklerimi bakın son ilmeğim kalana kadar ters ilmek olarak çalışıyorum. Son ilmeğim, ipimin yönünü değiştirdim. Bir tane düz ilmek ördüm ve örgümün arka yüzüne geçtim. Şimdi örgünüz şu şekilde duracak. Bakın şurada iki diş haroşa dişi, düz örgüleriniz ve şu aşamada iki diş tekrardan haroşalarınız gözükecek. Hem ön yüzde hem arka yüzde. Şimdi buradaki aşamada artık modeli kurma zamanı. O yüzden hemen bir sonraki videoya geçiyoruz.